Şşş.
Ulan şunlara bak ya, sabahtan beri uyuyorlar ya. Yarın ölecekler, haberleri yok. <laughs>
Hmm, ses ne böyle ya? Bunlar da kim? Allah! Siz kimsiniz lan? Neredeyim ben? Allah! Burası neresi böyle? Aa, Pofuduk! Pofuduk. Bu ne lan? Ceza yüz on altı yıl. Oo, yüz on altı yıl mı? Ulan ölürüm ben burada. Pofuduk, Pofuduk. Allah!
Hmm. Ya ne var bağırıyorsun abi?
Anam.
Ana.
Pofuduk sakın duvarlara değme. Ee, keskin şeyler koymuşlar buralara.
Çıkarın beni buradan. Bura nereye ya?
Allah çıkarın lan bizi buradan. Hey Hanzolar. Niye koydunuz lan bizi buraya?
Ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Allah ne yapacağız biz ya? Pofuduk.
Abi çıkar beni buradan.
Abişim dur, sakin ol, çıkacağız buradan. Bana bak, şurada sandıklar var. Sandıklara bak bakayım bir. Aha su var. Patates koymuşlar. Şunlara bak ya. Aha elmas var lan.
Ekmek var bende.
Ona elmas koymuşlar. Pofuduk.
Efendim abi?
Sen ne buldun?
Bende şu var, ekmek var, cıbık var.
Su var, ekmek var, çu çubuk mu var? Yemin et.
Vallahi bak.
Şşş, sakin ol, dur dur. Bende de elmas var. Bunda küçük bir tane kılıç yapabilirim. Daha sonra bunların kafasını keserim.
Ya kafasını nasıl keseceksin abi? Buradan çıkamıyoruz ki.
Ya Pofuduk dur, kafamızı çalıştıralım. İlla buluruz. Ne yapacağız biz?
Ben sana bunu yollayayım mı?
<gasps> Pofuduk.
Efendim?
Arkanda ne yazıyor senin öyle?
Ne yazıyor bilmiyorum.
Ceza iki yüz doksan dokuz yıl diyor.
Ben mi yemişim o cezayı?
iki yüz doksan dokuz yıl sonra çıkacaksın buradan. Oha, bende de yüz on altı yazıyor.
Allah'ıma kafanızı kırarım. Ben çıkartın buradan. Ben çıkartın.
Tamam tamam dur, sakin ol. Buradan çıkmanın illa bir yolu vardır, düşüneceğiz.
Abi ben daha küçüğüm.
Bana bak, şey gardiyanlar görmeden şu çubuğu ver bakayım bir.
Tamam dur. Bu yatağı kıracağım ben ya.
Allah. Başka bir şey yok değil mi? Yok, sifon var, klozet var.
Al abi.
At at at, hemen at. Allah canım acıyor, alamıyorum. <laughs> Pofuduk nasıl attın onu öyle ya?
Üf, üf, üfleyeyim mi? Üf, Allah öldüm.
Onu almamız lazım. Nasıl alacağız onu? Hoppa, alamıyorum. Allah orada kaldı öyle. Bunu kırabiliyor mu? Hmm, kıracağım. Kıracağım, kırılma.
Dur ben...
Kırdım, kırdım. Heh, aldım vallahi aldım.
Kırdın mı? Helal abi sana. Ben de kırayım mı burayı ya?
Tamam, dikkatini çek. Dikkatini çek adamların.
Ben bu yatağı nereye koyayım?
Aa, vallahi konuştun onlarla. Ben de hemen şöyle çubuk.
Ben bu yatağı nereye koyacağım?
Aa, yaptım.
Alo.
Kılıç yaptım arkadaşlar, kılıç yaptım.
Bak buraya koyuyorum ha. Bak buraya koyuyorum.
Tamam. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Ee, Pofuduk dur bekle. Lan Hanzolar bana bakın. Çıkarın lan bizi buradan.
Çıkamayacaksınız oğlum buradan. Yürü gidin lan.
Ya nereye gidelim? Bizi hapsetmişsiniz zaten. Şuna bak ya. Allah Allah.
Ölün yani.
Ölelim mi? Ya lütfen çıkarın bizi. Bak çıkınca hepinizi öldürürüm ha.
Ee, kaçarsın kaçarsın.
Susadım çeşmeye.
Ya Pofuduk nasıl çıkacağız buradan, bulamadım.
Bir dakika abi, ben bu tuvalete bir bakacağım bir dakika.
Tuvalete bakacağım diyor ya.
Hı.
Tuvalette ne olabilir sanki?
Abi abi tuvalette bir şey gördüm.
Tuvalette ne gördün Pofuduk?
Bak şimdi elimi sokup alacağım, sen bakma midem bulanır.
Ya Pofuduk ya. Oho Allah. Bunlar da var ya.
Bizi öldürmek için bütün her şeyi denemiş ya. Şuna bakın. Ah, bunlar bir düşse kafama var ya ölürüm.
Heh, çıkardım.
Ne buldun Pofuduk?
Bak.
Ne kız, bakayım bir. <gasps> Pofuduk ver onu bana, çabuk bana ver.
<laughs> Tuvalette buldum abi.
Allah.
Elim ağrıdı. Elim biraz şey olmuş, ıslak olmuş olabilir.
Ya Pofuduk ya, bunu mu düşünüyoruz gerçekten?
Ah.
Arkadaşlar buradan çıkacağız. Şunu hemen alayım. Seni de çıkartacağım, tamam mı?
Tamam bekliyorum ben.
Evet, şimdi sizi öldüreceğim. Şuraya koyalım. Bunu basıp kırmam lazım. Cerenimo gelin lan buraya, gelin lan buraya. Allah, önündeki sopaya bak. Gel lan buraya. Oha, öldürdüm. Seni de öldüreceğim. Gel buraya gel. Uzaktan vurmak nasılmış ha? Pofuduk öldüreceğim bunu da.
Hadi abiş. Hadi abiş vur ona.
Gel lan buraya. Gel buraya, öleceksin. Öldü. <laughs> İşte bu be, işte bu.
Yes. Beni de, beni de çıkar, beni de çıkar. Aç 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 aç.
Aa, ben bunu nasıl geri alacağım? Şunu kırsam ne olur? Aa, aldım vallahi Pofuduk. Gel bakalım. Şimdi seni de çıkaracağım buradan.
<laughs>
Hop.
Oh, oh be, şu düğmeyi alak belki lazım olur.
Harbiden düğmeye lazım olabilir. Burada ne yapacağız ki şimdi? İki tane de tabut hazırlamışlar, şuna bak.
Diyordu ya zaten sabahla ölecekler haberleri yok diye. Ölmeden kaçak buradan.
Harbiden buradan kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız?
Bu kapı var, gidek mi burada?
Dur dur, karşısında ne çıkacak bilmiyoruz ki.
Bana da kılıç.
Kılıç, pofuduk yok, yapacak bir şey yok. Sen arkama saklan, tamam mı?
Neyse bu odun gibi olmuş. Bununla vururum abi.
Ya pofuduk ya, ekmekle adam mı dövülür ya? Neyse arkadaşlar, siz de hoş geldiniz.
Ama bak taş gibi olmuş, yenmiyor.
Ver bakayım şunu. Harbiden taş gibi olmuş. Al bakayım bunu.
Ne?
Arkadaşlar kurtulmamız için lütfen bize yardım edin. Yorumlara bir şeyler yazın. Şimdi kapıyı açıyorum. üç, iki, bir.
Like atın like. Allah Allah.
Aha, bu ne la?
Aa, kameralar var.
Kamera var orada. Hii, bunlara değmememiz lazım. Yavaş yavaş gideceğiz, gel. Şöyle. Buradan da böyle.
Benim boyum kısa. <laughs> Çekil bakayım. <laughs>
Şöyle.
Allah kafam.
Buradan böyle. Allah, Mahmutlar, bırakın lan Pofuduk'un peşini.
Allah.
Geberin lan. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Şu Mahmutlara bak.
Hani gelin bakalım öldüreceğiz sizleri.
Nasıl öldürüyorsun lan, gel buraya. İşte budur.
Gel buraya.
Sen de öleceksin. Aha, seni de öldürdüm.
Al bakalım bunu, al bakalım bunu.
Öldürdüm hepsini.
Abi, abi kafam çarpıyor.
Pofuduk neredesin? Şunları açalım. Aha, sana kılıç buldum.
Ya hemen beni tuzağa çektiler. Öldüm hemen ya. Bu ne ya?
Seviniyordun, önden gidiyordun. Ne oldu?
Boyum kısaydı, önden gidiyordum o yüzden. Hadi gidelim.
Çekil bakayım, arkama saklan dedim ben sana. Buraları benden iyi bilemezsin.
Tamam hadi gel.
Hoppa. Heh, geçtim.
Allah.
Lan.
<gasps> Çakar bebek.
Bir dakika bir dakika. Sakar'ın salyası böyle değil. Bu balon bebiş.
Balon bebiş mi? O kim?
Ha, sen bilmiyorsun gerçi, doğru. Arkadaşlar balon bebişi buldum la. Ölmüş. Allah, bunu hayata döndürmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Su kim?
Suyla dönmez pofuduk ya. Burada bir tane sandık var, dur. Açalım şunu hemen. Aha, bir sürü ağ var.
Bu ne?
Maymuncuk var bir sürü burada.
Ha, Ya olmuyor.
Kapılar var.
Buradan çıkış yok mu? Ben alın. Kimse yok mu?
Pofuduk, pofuduk. Ya bizi kaçırmışlar, oyun oynuyor ha.
Ya abi ya canım sıkıldı. Bak böyle tırmanıyorum. Maymun oldum bak.
İyi sen tırman, ben de bu kapıları açmayı deneyeyim.
<laughs>
Şimdi normal zorlayalım. Açılmıyor. Arkadaşlar maymuncukla açmam gerekiyor. Şöyle bakalım, iki değil, üç, beş değil, altı.
Ben de deneyim, bana da ver.
Tamam, ilki altı arkadaşlar.
Aa, ha, abi taktik buldum.
altı değil. altı, iki, bir.
Abi.
Bir dakika pofuduk. altı, iki, beş.
Ya bak acil.
Bu da değil. altı, iki, bir mi acaba? Değil, üç.
Abi.
Bu dur dur pofuduk. Açıyorum galiba. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Pofuduk aklında tut. altı, iki, ee, iki, beş, beş olmadı.
Altı, iki, beş,
altı, iki, beş.
beş,
O da tamam. altı, iki, beş. Sonra üç değilmiş. altı, iki, beş, bir mi? bir, evet. altı, iki, beş, bir, tamam mı?
altı, iki, beş, bir.
Tamam. Şimdi yedi, bu da değil. altı, iki, beş, bir, üç, dört, yedi.
Beş, bir, dört.
Açtım, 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 açtım.
Açtın mı? Hani aç.
Anam boş çıktı bu.
Ya abi ya.
Ana. Tamam, sen de bu maymuncukları al. Sen ikinci kapıyı aç, ben üçü açayım, tamam mı? Sıralamayı unutma.
Tamam.
altı, iki, beş, bir, dört.
Altı,
Aa, bu da değil. üçmüş o zaman. altı, iki, beş, bir, üç, yedi. Hayır, buldum buldum buldum. altı, iki, beş, bir, üç, dört, yedi.
altı, beş, iki.
Yaptım yaptım yaptım. E bu da boş.
Ya abi yapamıyorum ya.
Allah Allah. beş, dört, altı. Pofuduk, bu üç kapıdan bir tanesini seç. Bir sürü kapı var.
Hadi.
altı mı? Çekil bakayım. altı, iki, beş, bir, üç, dört, yedi. Açtım. E bu da boş. beş kaldı geriye.
İki, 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 iki.
altı, iki, beş, bir, üç, dört ve yedi. Açtım. Ha, burası. Hii, o ne la?
Ne var abi? Şurada ben de geleceğim.
Gene dikenli spike'lardan var. Bunlar canımızı çok acıtıyor arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz burayı?
Kılıç da keselim.
Ee, zıplayacağız. Hoppa. Allah Allah.
Ölürsün.
Ana zıplanmıyor. Kürekle kırsam bunu. Ha, kırılıyor.
Kılıç da kırayım ben.
Vallahi kırılıyor. Kırdım.
<gasps> Abi ölüyordum.
<gasps> Patladı. Ölüyordum lan harbiden. Allah, elimizle kıralım pofuduk. Hoppa. Aha da geçtim vallahi. Gel bakayım buraya. Aha, bu da kim lan? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dostum biz buradan çıkmaya çalışıyoruz. Nasıl çıkacağız buradan?
Beni dinleyeceğiniz oğlum o zaman.
Seni mi dinleyeceğiz? Tamam, dinleyelim.
Ha, tamam dediğimi yapacaksınız mı?
Bu ne satıyor bakayım? Oo, çalışma masası istiyor bu. Niye çalışma masası istiyorsun?
Abi isteyeceğim oğlum çıkmak için buradan. Kapının şifresi kapının.
Tamam tamam, dur bir sakin ol ya. Pofuduk, burada çözmemiz gereken bir bilmece var.
Nerede nerede?
Bak şimdi bu adama tıklıyorum, tamam mı? Diyor ki çalışma masası verirsen kazma veririm diyor.
Bekliyorum.
Kömür verirsen e, elmas kazma veririm diyor. Obsidyen verirsen anahtarı veririm diyor.
Ha, hadi hadi o zaman gazak kürek yapar.
Tamam. E, bu küreği de kullanmayalım. Patlıyor arkadaşlar. Böyle kürek mi olur ya? Hemen şundan.
Bir.
Çalışma masamı verin.
Tamam tamam veriyorum hemen. Çalışma masasını yaptım.
Ver.
Al bakalım.
Ver hemen.
Aha kazmayı aldım. Pofuduk kazmayı aldım.
Bana ver galiba benim olsun.
Tamam kazmayı sana veriyorum. Ee, bize kömür kırman lazım.
Camı kıracağım.
Kömürümü ver. Kömür ver kömür.
Tamam kömür de geliyor.
Camı veriyorum. Çatladı
Odunların
Ver ver.
ya.
hepsini pofuduk kırdı. Başka ne lazım bakalım.
Al abi. Abi şey.
Ver bakayım.
Ver ver.
Tamam şu kömürü de verelim. Bak buradan kaçamazsak var ya. Seni yemin ediyorum bak bu kılıçla öldürürüm. Küçücük kılıçla öldürsün ha.
Ya bana vuramıyorum vuramıyorum. Manyak mısınız oğlum siz ya?
Ha vuramıyor pofuduk. Harbiden lan.
Hani?
Bak vuramıyorum buna.
Ana.
Vallahi tek atarım bak ha, sözümü dinleyin.
Tamam tamam dur.
Tamam.
Şimdi elmas kazmayı da aldım. Şimdi şuradaki obsidyenleri kıracağım. Bu biraz uzun sürecek gibi arkadaşlar. Kıralım şöyle.
Çalış çalış.
Ben oturacağım.
Buradan bir çıkayım, görüşeceğim seninle de. Bekle sen, dur dur. Şunu kıralım.
Ya çalış çalış.
Bir tane kırdım. Ya arkadaşlar ya, bizi buraya kim soktu? Lütfen yorumlara yazın. Onu bir bulayım var ya.
Abi burada mezar var. Mezarda zıplıyorum bak. <laughs> Geber.
Mezar mı var? Aha ikinciyi de kırdım.
Geber.
<gasps> Günah günah, ne yapıyorsun Pofuduk? Çık bakayım bir. Burada biri var kesin. Kıralım bakalım kim varmış burada.
Anne.
<gasps> Bilim adamı Mahmut.
Onu da mı öldürmüşler?
Bu kaçmaya çalışırken ölmüş galiba. Lan bana bak, sen mi gömdün bu adamı?
He ben öldürdüm.
Abo Pofuduk, bu adamın şakası yok. Şu obsidiyeni kırayım ben hızlıca arkadaşlar. Kır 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 kır.
Sesi de, sesi de çok tatlı geliyor sanki bizi öldürmeyecek gibi ama öldürür.
Vallahi öldürebilir arkadaşlar. Şunu hemen kıralım.
Görevini yapmadı, başaramadı, ben de öldürdüm.
Ben başaracağım, göreceksin. Benim YouTube'da bir milyon iki yüzlük ailem var, biliyor musun?
Bahane.
Bahane diyor ya arkadaşlar, yorumlara yazın bakayım Bay Doktor'un gücü adına, hadi bakayım şuna gösterelim gününü. Şunu da kıralım.
Abi ben bilim adamına dua okuyacağım.
Tamam dur, şunu da kırayım. dört oldu. Hadi.
Elhamdülillah Rabbil alemin. Elhamdülillah.
beş oluyor. beşinci geliyor. Hadi kırıl artık. beş oldu.
Ya o deliye dua mı okunur ya?
Aha vallahi sonuncu.
Ya sana ne?
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Ve amin.
Hadi. Kırdım kırdım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aldım onu da, tamamdır.
Kız.
Şimdi çıkabiliriz buradan.
Melik.
Al bakalım dostum. Ver anahtarı bana.
Ya şıkılliye de de dua okuyor vallahi deliye.
Hii, anahtarı attım lan. Ver bakayım onu bana. Hehe. Ne oldu? Hani yapamazdım görevi? Ne oldu?
Lan deliye dua okuyor, git ona onu söyle.
La havle ve la.
Pofuduk ne yapıyorsun sen burada?
Eşheden la ilahe illallah. Dua okuyorum abi.
Pofuduk dua okumanın sırası değil. Gitmemiz lazım. Anahtarı aldım.
Ama adam ölmüş. Bir üç kilo elem okumayak mı?
İyi tamam oku o zaman sen, hadi ben de şu kapıyı açayım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Hadi hadi.
Yes be, ama buraya bizi sokanları bir bulayım var ya. Onlara diğer bölüm göstereceğim. Açalım şunu hemen. Aha.
Amin.
Lan burada portal var. Ana.
He.
Portaldan mı geçeceğiz?
Sence nereden geçeceksin?
Ben gitmem.
Allah po Pofuduk.
Ben gitmem.
Gideceğiz, yapacak bir şey yok. Hadi Pofuduk önden sen gidiyorsun. Al şu kılıcı da.
Ya abi niye ben gidiyorum? Ya kötü bir yere gidersen? Ya benim kılıcım var.
Eğer bana bir şey olursa, bana bir şey olursa beni kurtar, tamam mı?
Benim kılıcım var.
İyi hadi bakalım. üç, iki, bir koş Pofuduk.
Allah'ım dua okudum sana sığındım. Allah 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 Allah.
Oha gitti valla.
Abi koş.
Ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz. üç, iki, bir. Allah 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 Allah. Lan. Lan burası ne? Pofuduk.
Abi.
Ana bizim dünyaya geldik.
Evimiz nerede?
Evimiz nerede? Buluruz evimizi, kurtulduk.
Aa, bu ev bizim olsun.
Yes be, yes be, kurtulduk arkadaşlar. İşte bu.
<laughs> Abi ya.
Şimdi aa buradan gideceğiz. Gördüm gördüm. Şuradaki evi tanıdım arkadaşlar. Bizim köydeyiz.
Abi bu benim olsun. Çok tatlı.
Çok mu tatlı? Neymiş bu, bakayım bir.
Bu benim evim olsun.
Ya Pofuduk ya, bu küçücük. Bununla ne yapacaksın?
Tamam ben de küçüküm. Bak.
<laughs> Tamam küçüksün, anladım.
<laughs>
Hadi hadi eve gidelim. Siz de videoyu beğendiyseniz eğer arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Hadi bakayım yorumlarda da gücünüzü gösterin. Değil mi Pofuduk?
Evet. Abi ekmek kafa. Tut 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 tut.
Hii, ekmeğe mi attın? Gel buraya gel. Ben sana göstereceğim ekmek atmayı. Gel buraya.
Ekmek odun, ekmek odun, ekmek odun. Odun ekmek.
Bizim buraya niye girdiğimiz de belli değil zaten.
Ev, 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 ev.
Gel buraya gel, kaçma. Yakalayacağım seni, gel buraya.
Ah, abi, abi. Beni bırak.
Allah kaçıyor.
Beni bırak.
<laughs> Ne oldu?
Kaldım burada. Bırak.
<laughs>
Kaç, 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 kaç.
Neyse arkadaşlar, o eve kaçsın. Sağda ve solda yeni video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Ayrıca Minecraft'ta siz de böyle oynamak istiyorsanız açıklama kısmında Minecraft sitemiz var. Oradan bütün modları indirebilirsiniz. Hepsi de ücretsiz. Hadi görüşürüz. Sitemize bakmayı unutmayın.
Çat.
Lan <gasps> gel buraya, gel gel. Blok da yok, şurayı kıracağım.
Allah.
Gel buraya, sinirlendim pofuduk ya.
Gelme. Ekmek fırlatırım.
Gel lan buraya.